Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size oynadığım Towny sunucusunu tanıtacağım. Kısa bir video olacak ama Towny sunucumu tanıtacağım. Evet, hemen videoya geçelim. Bakın, bir Towny sunucumuzda bir sürü kişi var. Şu anda 3 kişinin arsası bulunmakta. Loser Paşa, yani muhtarımız, kasabanın kurucusu var. Poyraz, sol kol ve benim yerim var. Yani sağ kolun yeri var. Şu anda sadece üçümüzün ev bölgesi var. Birkaç kişilik bir Towny şeyindeyiz. Towny'de gelişmemiz için bayağı bir çabalıyoruz ve sizlere şu an buradan bir duyuru yapıyorum. Towny'ye insan alımı bulunmaktadır. Eğer ki Towny'de oynamak isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben size geri dönüşü her zaman yapacağım. Evet, bakın şimdilik böyle bir şeyimiz var. Alanlarımız bu şey içerisinde. Bakın şu noktadan o noktadan şu benim evimin arka köşesi olan bu noktaya kadar bir şey var. Şey var yani bölgemiz var. Bir de bu şuradan bu köprü, bir çank genişliğindeki bir köprü şeyi var. Köprümüz var. Veya daha büyük bir böyle bir köprümüz var. Bu köprü de bizim bölgemiz içerisinde ve buradan bir de buradan böyle bir farm bölgemiz var. Kabak farmımız var. Bakın, farm bölgemiz var bir de. Böyle büyük olmasa da güzel bir araziye sahibiz. Sınırsız su kaynağı falan filan. Böyle güzel bir büyük olmasa da araziye sahibiz arkadaşlar. Dediğim gibi şey yapmak için yorumlara yazmayı unutmayın. Kasabamızın adı Midilli Empire. Craft Lime Towny'de hepinizi bekleriz. Evet, altının 286. Bir süredir şeye girmiyordum arkadaşlar. Towny'ye. Bir süredir video çekmiyordum, yanlış söyledim. Hemen.
Şu altını kasabaya yatırıyorum. Bakın Town Deposit yazıp 286'yı basıyorum. 1073 şeyimiz oldu. Bir süredir video çekmiyordum. Video çekecek zamanım yoktu. Videolar gelmese de ben her zaman bir süre sonrasında videoları devam ettiririm. Evet efendim. Hemen bir kazma yapacağım. Elmas kazmamı alacağım yanıma. Madene ineyim diyorum. Şurada kilitli. Şunu al yanıma. İneyim aşağı. Üstümden birisinin gelip şey yapmaması için üstümü kapatıyorum. Heh. Birisinin gelip bana saldırmaması için ki güzel güzel altın çıktı. Bu şeyde serverda yeni şeyler sayesinde altın çıkma oranı bayağı bir arttırılmış yeni sezonda. Ama her şeyin pahalanmasına sebep olmuş bu. Ekonomi bu serverda bayağı bir bozulmuş. O yüzden zor geçinmekteyiz ama sıkıntı yaşamıyoruz güzelce. Ben günde 3 stack falan şeyi götürüyorum. 4 stack, 5 stack. Günlük bayağı bir getiriyorum. Az oynamama rağmen çok getirip madene çok güzel de şey yapıyorum. Server'ın ayakta kasabanın ayakta kalmasını sağlıyoruz. Şuradan. Evet, hop. Madem buraya daha önce inilmiş ki muhtemelen buraya da ben indim. Demiri bırakmışım. Demirleri toplayın. Evet. Bu böyle küçük bir oynayış olacak. Craftline Towny T2 bu arada. Towny 2. Eğer şey yapmak istiyorsanız Discord'dan ben size ulaşırım. Discord'dan haberleşiyoruz. Yani Discord bizim şeyimiz. Discord'unuz varsa Minecraft oynuyorsanız Towny'miz açıktır. Bir kısa küçük bir şey, önce bir küçük kontrol sonrasında herkesi Towny'ye alıyoruz arkadaşlar. Yani küçük kontrol dediğim ise Towny'mizi, kasabamızı satıp satmayacağınız hakkında, size neden güvenmemiz hakkında birkaç bilgi alıp şey yapıyoruz arkadaşlar. Oho, herkes her şeyden her yerden inmiş. Hop, şey, oyun onda evet.
Meyveleri toplamaya gerek yok çünkü benim evimde de var onlardan. Yani yetiştiriyorum onları. Altınları toplayalım. Birisi mi var? Birisi yoktur inşallah. Bir isim gördüm gibi oldu ama emin değilim. Umarım görmemişimdir. Galiba görmedim çünkü shift'le bu kadar uzun süre duramaz bir insan. Umarım görmemişimdir. Şu an çok pis korkmaya başladım. Evet. Bu arada ben bayağı gerildim. Belki de taşın şu çizgilerini gördüm ama belki de bir insan, bilmiyorum, çok gerildim yani. İki siteye topladım. Arkadaşlar şimdi biz Towny'de böyle topluyoruz. Bizim Towny'mize alım gerçekleşmesi için yaklaşık 3 kişi 4 kişilik gibi bir ekip sizi sınamakta, yani 3-4 kişi aynı anda sizi sorguluyor. Bizim Towny'mizde giriş için. Ben korkmaya başladım. Biraz daha demir alıp, hatta kömür alıp çıkayım ben. Demire de gerek yok. Kömürü hemen almaya başladığım gibi. Town spawn fly.
Şurada lav farmı yapmıştım ama buradaki şeyi kırmışlar. Almışlar, şu an bulamıyorum. Muhtemelen yandı onlar. O yüzden şey yapamadım. Yoksa orada bir lav farmı vardı. Hemen alayım şunları. Aldım. Şimdi şöyle başlayıp oyununda hemen böyle dörde bölüyorum şunu. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Evet arkadaşlar, hemen şöyle koyuyorum. Bakın. Şimdi böyle de madenlerimizi istiyorum. Evimi şu an videoda değiştirmek istiyorum ben. Hemen. Şöyle yerine. Şu da yerine. Bir dakika. Evimi değiştireceğim. Buraları bu şekilde doldurmak istiyorum. Topladığım taşları iyi şekilde kullanmak istiyorum. Bu arada benim gece görüşü doku paketim olduğu için her şey bana aydınlık gözüküyor. Yani o şey değil, meşaleden değil, benim gece görüşü doku paketimden dolayı. Hemen şöyle koyuyorum. Zemini değiştireceğim. Şey değiştireceğim. Tavanı da değiştireceğim. Her şeyi değiştireceğim. Şöyle koyuyorum. Kara temalı güzel bir ev olsun istiyorum. Bakın daha çok da güzel gözüktü. Bu üst tabanı da değiştireceğim. Hop. Evet, videoda her şeyi yapıyorum.
Bu arada şeyin ekinin üzerinde zıplayıp ekini yok etme mantığı şeydi bu serverda bulunmamakta. Çünkü başkalarının arazilerine girdiğinizde zarar veremiyorsunuz. Takım arkadaşlarınız da böyle bir şey yapamasın. Yani öyle şeylerden dolayı üstünde zıplayarak şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Server'ın böyle bir daha avantajı daha var. Yani sizi kimse ekinlerinizin üzerinde zıplayıp onları kıramaz. Çok güzel bir server. Ama server'ın yeni sıkıntılarından da bahsetmek gerekirse çok sıkıntılı. Niye mi? Çünkü arkadaşlar server sürekli sezon değiştiriyor. Mesela şu an 6. sezondayız diyelim ki. 6. sezondayız. Zaten öyle. 6. sezondayız. Yeni 6. sezona şu an geçtik. Bu hafta veya bu ay geçildi. O ilk ay, ikinci ay falan çok sıkıntı oluyor. Ne oluyor? Arkadaşlar bakın. İlk 2 hafta serverda mesela Towny, Craftline Towny Map kısmından map'i görebiliyoruz ya. İlk 2 hafta o map sıkıntılı. İlk 2 ay, ilk ay falan sürekli bu map sıkıntılanıyor. Bu map sıkıntılanıyor dediğim gibi. Şu oluyor. Sıkıntılı her şey arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Yapacağız beraber.
Evet arkadaşlar öyle. Bir şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, dediğim gibi devam edelim. Bakın. Böyle bir zemin yaptım. Server'da o yüzden bayağı büyük o sıkıntılar var. Şunu kır. Bunu bir büyük blok kır, şunu kıralım. Evet arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Evet, şimdi bu şu an düşündüm, şu tabanı kırıp bir blok yükseğe bir tavan yapıp oradan öyle ayarlayacağım. Öyle güzel bir tasarım yapacağım. Buradan bu videoyu izleyen Loser'a selam yolluyorum.
Hop. Hemen. Şu yontulmuş bloğundan yapacağım. Şunu şöyle hemen elime şu bloğu alıyorum. Yanlışlıkla attım ama aldım. Şuradan bakın yontulmuş bloğunu şöyle koyuyorum. Sınır şu şekilde duracak arkadaşlar. Bakın bu şekilde duracak, bir havalandırma şeyi olacak. Havalandırma şeyi olacak bir adet. Tavan böyle gözükecek. Evet. Çok değişik bir tasarım deniyorum. Bunu da böyle yapacağız. Evet, evet. Şu bir blokluk boşlukla şöyle devam. Böylece evin daha çok ışık almasını sağlayacağız. Çok fazla gece oluyor. Ya sürekli gece oluyor, anlamıyorum ben de. Geceler 2 yılda gündüzler yarım saat mi? Anam tamam, kırılmadı. Yani çok şey bir mantık. Hemen şöyle şöyle şöyle. Tamam, devam edelim. Şöyle. Bir bura kaldı. 1, 2, 3 ve 4. Tamam da bitti. Şurayı kıralım. Her şeyi hazır. Bir yorumlara şu evi, bu evi şu şekilde de dizayn edebilirsin diye şeyler yazmayı unutmayın. Bakın böyle güzel bir evim var. Ha, kapıları koyayım. Önüne bir adet de tabela koyayım. Oh, bakın arkadaşlar, böyle güzel bir evim oldu. Loser'ın inşa aşamasında olan evi ve Poyraz'ın arazisi, ama Poyraz'ın arazisinde hiç eve dair bir şey bulunmamakta arkadaşlar, haberiniz olsun. Poyraz'ın arazisi boş. Loser ev yapmaya başlamış, benim evim ise bitti. Güzel. Buraya şu damla taşlardan koyacağım. Damla taş dikitlerden koyacağım buraya. Sarkıt veya dikit. Dikilen sarkıt koyacağım buraya. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Dikit ve sarkıt koyacağım. Ya, dikit veya sarkıt yani. Öyle şeyler yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara Towny'ye gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.